Sayın seyirciler, Milli Görüş lideri ve efsane başbakan merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın kabrine ziyaretler devam ediyor. Japonya'da ikamet eden Nimetullah Hoca da Milli Görüş lideri Erbakan hocamızın kabrine ziyarette bulundu.
Bugün elli dördüncü hükümetin başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan ziyaret için buraya geldiniz. Erbakan demek ne demek?
Ben de dünyanın her yerine, nerelere ben gezen bir insanım.
Erbakan size neyi hatırlatıyor?
Mekke, Medine, Türk vaiziyim. Hocamız oraya teşriflerinde bir gün iş adamlarına sohbet ederdi. Bir gün profesörlere, bir gün talebelere, bir gün işçi... Biz beraberiz Nimetullah Hoca. Hocamızın elli senelik talebesiyim. Talebesiyim demekle şeref duyarım. Milletimize müjdeler olsun. Türkiye az bir şey değil. Asırlar İslam'a hizmet eden mübarek hocamız cihat yolunda devamlı. Ben ona son şey olarak dedim ki son işin de çok uygun oldu mübarek hocam dedim. Son işin uygun oldu. E, başkanlıkta, e, İslam'da, emirlikte ölünceye kadardır. Değişmez o. Ölünceye kadar. Onun için tebrik ediyorum hocam dedim. Ellerinden öperek. Hocamız birinci mücahit dünyanın her yerinde. Her gittiğimiz ülkelerde Erbakan'dan ne haber? Erbakan nerede? <laughs> Erbakan ne yapıyor? Siz beraber, biz beraber. Bütün dünya beraber. Allah Teala Hazretleri tekrar göçenlerimize, göçeceklerimize rahmet eylesin. Ya Rabbi, mübarek hocamız çocukluğundan bu zamana kadar cihat, cihat, cihat dedi. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Allah yolunda cihad edenler, Allah bütün hayır yollarının hepsini açar ve Allah Teala Hazretleri beraber olur.